Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Zoom programında hazırlanmış bir toplantıya nasıl katılabileceğinizi göstereceğim. Zoom programında hazırlanmış toplantıya katılabilmek için telefonunuzda Zoom programının yüklü olması gerekiyor. Zoom programını Play Store'da kolayca indirip yükleyebilirsiniz. Ben daha önceden Zoom programını telefonuma yüklemiştim. Şu anda arayüzünü görüyorsunuz. Burada toplantıya katılmak için önce internet bağlantımı açıyorum. Daha sonra Join a Meeting kısmına tıklıyorum. Burada karşımıza gelen arayüzde toplantıya katılmak istediğim için Join'e tıklıyorum. Benden bir toplantı I D'si istiyor. Yani Meeting I D istiyor. Meeting I D'yi yani toplantı I D'sini size toplantıyı hazırlayan, toplantıyı başlatacak olan kişi gönderir. Ben daha önce bu toplantıya denemek amaçlı girmiştim. Toplantımın I D'sini yazdım. Buradan Join Meeting'e tıklıyorum. Benden bir passcode isteyecek. Bu passcode'u da size, e, toplantıyı oluşturan kişi gönderecek. Buraya passcode'u da giriyorum. OK diyorum. Şimdi toplantıyı oluşturan kişiye bir tane mesaj gitti. Siz bunu göremiyorsunuz telefonumda. Ben bilgisayardan toplantıyı kendim başlatmıştım. Kendi başka bir hesabımdan toplantı başlatmıştım. Bilgisayarımda şöyle bir şey çıkıyor. Bunu daha sonra size göstereceğim resim veya videoyla. Ee, toplantıya başlatan kişiye bir mesaj geldi. Admit ya da remove. Yani katılmasını istiyor musun, istemiyor, istemiyor musun? Katılmasını istiyorsak admit'e basıyoruz. Ben şimdi bastım admit'e. Evet, arayüzümde bir değişiklik oldu. Evet, toplantıya şu an bağlandım arkadaşlar. Şuradan participants kısmından bakalım. Gördüğünüz üzere burada me yazan benim. Host X yazansa toplantıyı başlatan kişi. Toplantıyı başlatan kişinin, buradan şunu anlamamız gerekiyor. Toplantıyı başlatan kişi yani host X kişisinin hem videosu kapalı hem de mikrofonu kapalı. Ancak E nokta B yani benim sadece kameram kapalı gözüküyor. Buradan ne anlamam lazım? Kameram kapalı ama mikrofonumla ilgili hiçbir ayar yok. Geri çıkıyorum. Buradan videomu ben açabilirim. Videomu açtım. Şimdi telefonumda ve bilgisayarımda ben kameraları kapatmıştım. Tekrar gelelim.
Gördüğünüz üzere benim şu anda kameram açık gözüküyor. Bununla ilgili bir sıkıntı yok ama sesle ilgili bir durum var. Sesim iletilmiyor ve ses bana gelmiyor. Bunun için bu sorunu çok yaşayan arkadaşlar, buna dikkat edin. Şurada Join Audio yazıyor. Burada Join Audio değil, bir tane mikrofon işaretinin olması lazım. Bunun için tıklıyorum Join Audio'ya. Burada Call Over Internet yazıyor. Sanki bir açıklamaymış gibi yazmışlar bunu ama burada tıkladığınızda, tıklayalım Call Over Internet üzerine tıkladığımda gördüğünüz üzere an diyor sesi kullanıyorsunuz diyor. Tekrar katıl. Şu an sesimizle videomuzla ilgili bir sıkıntımız yok. Şimdi ben bilgisayarda host X kişisi olarak bir toplantı oluşturdum. Bu host X kişisinin sesini de açıyorum. Evet. Çok fazla ses yankılandığı için kapattım. Videosunu da başlatıyorum. Gördüğünüz üzere. Şu anda bir sıkıntı yok. Sesiniz iletilecektir, görüntünüz iletilecektir. Ancak host X kişisinin e, sesini ben kapattım. Çünkü çok fazla videoda yankılanıyor. Bunu tekrar açabilirsiniz. Evet, tekrardan kapattım. Burada önemli olan arkadaşlar, şuradaki Join Audio'ya tıklayıp Call e, Over Internet yazısına tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Zaten Share kısmı, evet, bunu sadece host başlatabilir, ekran paylaşımı yapabilir. Buradan katılımcıları görebilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sorunuz varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim.